Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz PWN102 yani Binary Exploitation Modification Variable olacak. Dün video paylaşmıştım bununla alakalı ama variable ile ilgili bir şey yapmamıştık. Sadece buffer overflow yapmıştık. Buffer'ı overflow yaptığımızda istediğimiz yani beklediğimiz flag'i elde etmiştik. Lütfen hani video izlemediyseniz o videoyu izlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü buffer overflow anlamanız seviye seviye gideceğimiz için buffer overflow ile alakalı olacak. Zaman kaybetmeyelim. O zaman seviye 2'ye başlayalım. Şimdi ben yine TryHackMe kısmında devam edeceğim. PWN102 olacak. Buffer overflow with modification olacak. Yani variable, static variable biz değişiklik yapmamız lazım ki istediğimiz yani beklediğimiz flag'i elde edebilmek adına. Şimdi öncelikle zaten dün de aynısını yapmıştım. Bir şeyi analiz etmek istiyorsanız çalıştırmadan önce analiz yapmanız daha iyi olacak, daha sağlıklı olacak. Mesela ben öncelikle file'dan başladım. Şimdi file dediğimizde bunun bir elf dosyası, elf binary olduğunu, executable bildiğiniz gibi Windows'ta X olarak geçiyor, extension. Linux'te elf olarak geçiyor. 64 bit olduğunu, LSB olduğunu, yani least significant bit olduğunu, bu bizim için önemli çünkü biz zaten variable yani bir değişiklik yapmamız lazım ama LSB'ye göre yapmamız lazım. Bir kendin yapsak sistem anlamayacak. Ve büyük ihtimalle GCC ile compile edilmiş, not strip demiş, dynamically linked demiş, tamam. Bunu anladık. Yani LSB olduğunu anladık. Şimdi ben strings komutu kullansam, strings dedim, pwn dedim ve strings komutunu kullandığımda ne oldu? Dosyanın içerisindeki o string hakkında düşünsek bir tane yani hexadecimal olduğunu, yani büyük ihtimal bir static hexadecimal mevcut bunda. İki tane hem de. Am I right demiş ve bizden input istemiş ve bin sh demiş. System call'la ilişkili bu. Başka read only data demiş, text demiş, tamamen section'la alakalı. Banner kullanmış, scanf kullanmış. Bildiğimiz gibi hani dün scanf hakkında konuşmuştuk. Scanf yani tam datanın kaç length yani uzunluğunu bilemediği için tehlikeli. Ondan dolayı fgets kullanıyoruz. Gets için kullanacağım, kusura bakma. Kusura bakmayın, yani scanf değil de gets'le input alındığı için gets tehlikeli. Bug olduğu için biz fgets kullanıyoruz. Çünkü datanın uzunluğunu bilmediği için, hesaplayamadığı için.
Tamam, bunu da anlamış olduk. Mesela dosyayı çalıştıralım. Ne diyecek? I need dediğimiz gibi hex kullanmış, bad food kullanmış, few dead kullanmış. AA diyelim ve büyük ihtimalle hata mesajı alacağız. Tamam. Şimdi bunu da anlamış olduk. Mesela hani dediğim gibi statik analizden çok bir şey çıkmaz. Hani illa dinamik analiz yapmamız lazım. GDB debug'ı kullandığımda biz dinamik analiz yapmış olacağız. Şimdi GDB yani Python Exploit Development Tool kullanıyoruz aslında. Bizim için çok faydalı çünkü hem register'ına neyi tuttuğunu bize göstermiş oluyor. Hem de işte belli bir işte shellcode yazmak istediğinizde, checksec komutu kullanmak istediğinizde zaten kullanıyor. Checksec dediğimizde canary disabled, yani canary protection yok bu stack'te. İstediğimiz gibi buffer overflow yapma yani o potansiyeli sahip. NX enabled, yani o anki bir şey yazamıyoruz, kod yazamıyoruz içerisinde. Position independent executable tamamen global offset table ile alakalı, memory ile alakalı. Tamam. Canary yoksa, disabled'sa o zaman genelde şey kullanılıyor. Yani canary enabled olsaydı önce canary bulmamız lazımdı. Canary bypass etmemiz lazımdı. Ama böyle bir şey olmadığı için içimiz rahat bu konuda. Şimdi Intel output istediğimiz için yani Intel disassembly yapacağız ama Intel olsun. Şimdi Intel dedik. Intel dediğimizde info function dediğimizde bize bir fonksiyon, yani fonksiyonlar sunacak. Mesela ne demiş? İşte system kullanmış, printf kullanmış, işte scanf kullanmış, start kullanmış, banner kullanmış, main kullanmış. Zaten banner'da tryhackme yazıyordu. Bizim için main önemli. O zaman biz disassemble main dediğimizde bize üzmeyecek. Tamam. Dediğimiz gibi scanf'te input alacak. Input aldığında bayağı büyük, yani büyük ihtimalle şey kullanmadı. Gets kullanmadı. Güzel bir şey. En azından güvenliği önem vermiş. Ama sıkıntı şu. Yani tam emin değilim. Çünkü biz Cutter kullanmadık. Sadece tek bildiğim şey scanf kullanmış. Main'deki bu printf kullanmış. System kullanmış. Ama Cutter'la daha iyi anlayacağız. O zaman Q diyelim. Hatta file diyelim. New tab diyelim. Open tab olsun. Cutter dediğimizde zaten dün de kullanmıştık. Reverse Engineering Framework olarak geçiyor zaten. Cutter ben çok hoşuma giden bir framework açıkçası. Çok kişiye de tavsiye ediyorum. Hani reverse engineering yaptığımızda.
Evet, main'e gidelim. Fonksiyona gittiğimizde main bizim için önemli. Şimdi belli bir allocation yapmış. Genelde sub RCP kullanıyor. Yani subtract kullanıyor. Çünkü burada memory allocation kullanmış. Memory allocation'ı 70 kullanmış. 78 stack demiş. Stack'imiz bu. 78 ama stack pointer ne demiş mesela? Subtract source and destination, stores result on destination demiş. Evet. Bir de zaten RBP, RP eşittir RCP oluyor zaten. Çok güzel. Şimdi hesaplama yapalım. 78 dediğimizde hex'te 120. Çok güzel. 120 byte olarak geçiyor tabii ki. Şimdi 10 kullanmış. Bu da var. Yani şunu düşünmemiz lazım. İki tane static variable kullanmış. Ne kullanmış mesela? Bad food kullanmış. Var ch dword 32 bit. Few dat bu da 32 bit. Yani bu buna move etmiş zaten, ne diyor? Data from source to destination. Yani belli bir source'umuz, datamız destination'a gitmiş oldu. Var ch'a. Var 10'a işte keza öyle. Ondan sonra aşağı indiğimizde zaten bizden ne istiyordu? İşte I need bir şey bir şey, I need bir şey bir şey. Zaten şöyle x dediğimizde bu, x dediğimizde bu. Yani şöyle bakalım. Çalıştıralım komutu. Q diyelim. I need bad food, too few dead. Cut'a geldiğimizde, yani şunu büyüttüğümüzde şu oluyor. Evet, x, x, x dediğimizde bad food, x dediğimizde bad, few dead. Zaten hexadecimal olduğu için effective load effective address. Tamam. Pointer yani. Printf demiş. Tamam, bunu da anlamış olduk. Ama şurada compare etmiş. Evet. Demiş ki var ch buna eşitse o zaman devam et. Var 10h buna eşitse devam et. Ama eşit değilse hemen büyütelim ve SS alalım. SS'ini aldım. Şöyle büyütelim ve aşağı inelim. Şimdi şu kısım bizim için önemli. Şimdi var ch zaten belli bir bad food'a eşit. Bunu anladık. Tamam, çok güzel. Tamam. Few dead de var 10h'e eşit. Tamam. Zaten aşağı indiğimizde şöyle buna eşit olamaz zaten. Yani biz ne yapmamız lazım? Belli bir buffer elde etmemiz lazım. Buffer overflow yapmamız lazım şöyle.
Buffer overflow yaptığımızda o variable değişiklik yapmamız lazım. Çünkü zaten bu ikisi compare ettiğin zaman hiçbir zaman eşitleyemeyecek. Yani zero flag tetikleyemeyecek. Ondan dolayı biz ne yapmamız lazım? Şu hexadecimali elde etmemiz lazım. Keza compare ettiği zaman aşağı inecek. Şununla compare edecek. Writing yaptığı zaman low memory kısmından başlıyor. Şu low stack düşünsek şu high. Zaten yukarıda beyan edilmiş. Yani şu kısım high memory address, şu kısımda low memory address oluyor. Tamam. Peki ne yapmamız lazım? Hemen gidelim Cutter'a. Şunu yapmamız lazım. 78'de var 10 ne? 10. Ben bu ikisini çıkarttığım zaman ben oradaki buffer'ı elde etmiş oluyorum. Yani ben hesap makineyi açalım. Hex'e geçelim ve 78 eksi 10 diyelim. 78 eksi 10 ise 104 defa ben mesela A kullansam ondan sonrası variable geçiş yapıyor. Ha, biz orada işte değişiklik yapmamız lazım. Çok güzel. Yani biz A'yı 68 defa A kullansak, stack'in içerisine atsak, ondan sonra biz variable modifikasyon yapsak bu işi çözmüş olacağız. Yani exploit'u elde etmiş olacağız. Zaten ben mesela ne yapalım? Şurada scanf olması lazımdı. Disassembly diyelim. Yukarı çıkalım. View that. Tamam. Data demiş. 92. Evet. 92'ye gitsek. Şöyle bir aşağı inelim. Ups, yanlış oldu. Disassembly diyeceğiz. 92 aldığımızda şu kısmını aldık. Copy dedik. Hexdump'a gittik. Paste dedik. Enter dedik. Evet. 92. Evet. Zaten şey belli. String olduğu için hani o string'i alacağız zaten. O hexdump'ta göstermeye çalışmıştım ama niye çıkmadı? Şöyle yapsak. Evet. Yani şuradan başlıyor zaten. Şöyle aşağı insek. Şurada bizim hex x oluyor. X oluyor zaten hexadecimal. Şu kısım. Evet.
Zaten şu kısımda bize output verecek, yani hatalı olduğunu. Şu kısımda ise hex hex olacak. Zaten little endian olduğu için sağdan sola okuma yapacak. Yani sol kısmı sağa geçiş yapacak. Şey gibi düşünün little endian'ı. Mesela Ahmet olsun. Ahmet yazdım. LSB olduğu için T kısım A olacak. A da T olacak. Yani T, H, M, E, A olacak. Yani T, H, M, E, A. Sonra şu ikisi değişecek. Böyle böyle değişecek yani. Çünkü least significant bit daha önemli olduğu için. Şu bildiğiniz gibi MSB. Şu kısımda LSB son kısım. Tamam, bunu da anlamış olduk. Bunu yaptığımızda exploit'u yazmaya çalışalım. Şimdi ben ne kullanacağım? Ls diyelim. Sublime Text Editor kullanacağım. Exploit diyelim. .py. Şimdi biz bunu kullandığımızda ne demiştik? Hem little endian kullanacağız hem de pwn tools'u kullanacağız. Niye? Çünkü dosyayı parse edeceğiz. Tamam. From pwn dediğimizde import yıldız dedik. Bunu yaptığımızda context, yani önce lokalde deneyeceğiz. Lokalde olduğu anda remote'da deneyeceğiz. Binary dedik. Dosyamız pwn102 pwn102. Tamam. Bunu yaptığımızda şimdi payload'u yazdık. Yani payload yazacağız. Byte dedik. İşte A olsun. 0x68 olsun. Niye? Çünkü 78'den çıkarttığımız için 78 eksi 10 dedik. Hexadecimal gibi düşünsek. Bunu yaptığımızda buffer'a, tam buffer'a gelmiş oluyoruz. Sonra bir şey daha eklediğimizde aslında variable kısmına gelmiş oluyoruz. Ve okumayı yazmayı alttan yaptığı için, low memory address'ini yaptığı için ne yapacağız? P32 kullanacağız. Bu ne demek? Hemen bakalım PWN documentation kısmına. Şimdi P32 ne demiş? Simplifies access to the standard struct pack, struct unpack functions and also adds support for packing, unpacking arbitrary wide integers. Evet. Mesela P32 kullansak, mesela şunu kullanalım. Hemen bir küçük bir Python, şöyle bir Python diyelim. Python 3 diyelim. From pwn import yıldız diyelim. Şimdi print dediğimizde şunu eklediğimizde, evet, dediğimiz gibi şu kısım şuradan başlıyor zaten. D, A, A, D, B, E ve E, F. Evet. Bunu anladığımızda ne yapacağız? Cutter'a geçelim.
Disassemble kısmına geçelim ve main'e gittiğimizde öncelikle aşağıdan başlıyoruz. Yani graph kısmında şunu yazacağız. Bu zaten 32 bit olduğu için şimdi bu ne gibi gözüküyor? 2 değil mi? 2 byte olarak gözüküyor bu. Bunu şöyle anlamamız lazım. Şunu aldım. Copy dedim. Şunu yazdığımda şu aslında şuna eşit. Yani 32 bit olması için D3 olacak. Şu zaten 1, 2, 3, 4 olacak. 4 byte olduğu için bildiğiniz gibi bir byte 8 bit, 4 byte olduğu zaman da 32 bit elde etmiş oluyoruz. 64 olsaydı daha fazla sıfır ekleyecektik. Minimize diyelim. Öncelikle şunu yazacağız. Bunu Little Endian anladığı için P32 copy dedim. Sublime Text Editor'a gittim. Şunu içine attım. Ve yine P32 kullanacağız. Sonra da şunu compare edecek. Aldım. Copy dedim. Sublime Text Editor'a geçtim. Şunu eklediğimde biz payload'u almış olacağız. P işte process diyelim. Process de devam etsin. Sonra p nokta receive diyelim. Receive edeceğiz. P nokta işte send line bizim payload'umuz tabii ki lokal olduğu için remote elde etmek için de connect kullanıyoruz. Remote kullanıyoruz. Onu zaten remote'da anlatacağım. Payload dedim. P nokta interactive kullansın. Neden? Çünkü bağlantı kopmasını istemiyor. Tamam. Ctrl S diyelim. Terminale geçelim. Kapatalım. L diyelim. Python 3 dediğimizde böylece elde etmiş olduk. Ne yapmış olduk? Biz hexadecimale değişiklik yapmış olduk. Çok güzel. Tamam. Yani I need coffee tick out. Zaten Cutter'a baktığımızda bu ikisinin eşit olması lazımdı. Hexdump'a gittiğimde şu kısımda ne yapmış olduk? Değişiklik yapmış olduk. Çok güzel. Tamam. Şimdi bunu yaptığımız gibi ne yapacağız? Remote'da kullanacağız. Çünkü buffer overflow yaptık. İstediğimiz, yani istediği hexadecimal datayı yazmış olduk. Ve local exploit yapmış olduk. Şimdi remote yapabilmek için şunu sildim. Connect diyeceğim. Neyi connect edeceğiz? Remote dedim. IP adresimiz bizim için önemli. Şunu aldım. Belliydi zaten.
Portumuz da belliydi. Çok güzel. Connect diyelim. Send line diyelim. Neyi send yapacağız? Payload'u send yapacağız. Connect diyelim. Ops, yanlış oldu. Connect diyelim. Send line diyelim. Ne olsun? İşte who am I olsun. Büyük ihtimalle PWN102 olacak. Tamam. Connect diyelim. Send line diyelim. Büyük ihtimalle biz şurada slash n kullanalım diye düşünüyorum. Çünkü niye alt satıra gitsin? Alt satıra gittiği zaman da bizim flag, yani biz flag istediğimiz için cat flag diyelim .txt. Tamam. Bunu elde etmiş olduk. Connect dedik. Interactive olsun. Bağlantı kopmasın. Connect desin, receive. Şey mesela aklınıza takılan bir şey olursa PWN 90 bakmanız daha iyi olacak. Daha sağlıklı olacak. En azından hangi komutu nasıl çalıştığını, hangi komut nasıl çalıştığını daha iyi anlamış olacaksınız. Ondan dolayı kafamdan bildiğim için yazıyorum. Connect dedik ve close diyelim. Bağlantı bitsin. Tamam, ne yapmış olduk? Payload'u yazmış olduk. IP yazmış olduk. Port'u yazmış olduk. Bir bağlantı sağlamış olduk. Yaptığımızda payload'u atmış olduk. Sonra payload'u kullandığımızda, yani o istediğimiz sonucu elde ettiğimiz için who am I dedik. Bu da büyük ihtimalle PWN 102 olacak. Flag'ı elde etmiş olacağız. Interactive olacak. Receive close. Tamam. Ctrl S diyelim. Terminale geçelim. Python 3 exploit py dediğimizde böylece connection yapmış olduk. Port 9002 ile bir banner elde etmiş olduk ve ne demişti? İşte I need bad food to feel that. Zaten yani input'u biz coffee dediğimiz için, coat dediğimiz için böylece eşleşmiş oldu. Sonra who am I dediğimizde kullanıcı adı ve flag'ımız, o da niye cat flag dediğimiz için böylece sonucu elde etmiş olduk. Evet. Yani kesinlikle stack önemli. Hani stack'i daha iyi anladığınızda exploit'u daha iyi yazarsınız. Bu buffer overflow olduğu için tabii ki ROP chain olacak, canary olacak. Daha böyle advanced seviyesinde exploit deneyeceğiz. Şimdilik böyle diyelim. Beğendiyseniz like atmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Aynı zamanda ben bunun Medium'da yazacağım. İngilizcesini yazacağım. Takip etmeyi unutmayınız. O zaman happy hacking diyelim ve keep coding.